Sevgili seyirciler, yeni bir ürün, mansiyon ödülü alan bir ürün. Yine çevre duyarlılığı ve kullanım kolaylığı açısından bunu kazanmayı hak etti. Aslında Mesto markasıyla üretilen bir ürün, ancak Felco ve BASF işbirliğiyle ortaya çıkan bir ürün. İlaçlamayı daha kolay ve daha verimli hale getiren bir ürün diye giriş yaptım. Ama daha detaylı da teknik bilgiyi Felco'nun Uluslararası Satış ve Pazarlama Direktörü Stefan'dan öğreneceğiz. Evet, Mr. Stefan, welcome to our program, firstly.
Bay Stefan, programımıza hoş geldiniz.
What is this product?
Nedir bu ürün?
Why actually jury select this product?
Tam olarak neden Eima jürisi bu ürünü seçti?
What are the benefits for the farmers and the users?
Kullanıcılarına tam olarak faydaları nedir?
This is called the Tessier product, and right here we have the applicator.
Bu Tessier adında bir ürün. Püskürtme konusunda uzmanlaşmış bir sistemin uygulayıcısını görüyorsunuz.
So it's a specialized spraying system that sprays a product made by BASF.
BASF tarafından üretilen ilaçların püskürtülmesi konusunda uzmanlaşmış bir üründür.
So it's a concept that's developed by three different companies: BASF for the solution, the liquid, and then Mesto for the spraying technology, and Felco for all the electronics and the battery.
Aslında 3 farklı firmanın birlikte geliştirdikleri konsept bir ürün. BASF içerisinde sıvı konusunda çözüm üretiyor. Mesto spreyleme teknolojisi konusunda, Felco ise elektronik ve batarya konusunda çözüm üretiyor.
And together, what we've developed is a solution to help vineyards prevent the disease called esca.
Birlikte ürettiğimiz çözüm de şudur. Bağlarda kav hastalığını önlemek için, ki bağları kurutan bir hastalıktır, ilaçlama yapılmasını kolaylaştırıyor.
It's a disease that infiltrates the grapevine and kills the vine. And with this system, after you cut a vine, up to about 2 weeks maximum, ideally sooner, you spray this on the open wound, and it puts a sealing over the wound, and it prevents fungus from going inside that will kill the plant.
Bir bağı budadıktan sonra en geç 2 hafta içerisinde, hatta daha erken, açık uçları ilaçlamanız gerekiyor. Böylece mantari hastalıkların gövdenin içerisine girmesini ve bağı kurutmasının önüne geçilir.
So for vineyards, for grape farmers, this is a great tool that will help them, and that's why it's come out as an innovation award for this year.
Dolayısıyla bağcılıkla uğraşanlar için mükemmel bir ürün. Bu sebeple inovasyon ödülüne layık görüldü.
That's great. Actually, it's very easy to use, huh?
Harika. Aslında kullanımı çok basit.
It's very easy to use. It's like a pistol.
Evet, kullanımı çok basit.
You spray it right on the open wound.
Aynı bir tabanca gibi tutuluyor. Hemen ilaçlanacak alana püskürtülebiliyor.
And what's specialized about this is it's very precise.
Önemli noktası şu.
So it's not going to spray everywhere, just on the small cut that you made.
Bununla ilaçlarken tam hedeflenen yere püskürtüyor, etrafa saçmıyor.
Very easy to use. You plug in here the solution.
Kullanımı basit. İlacı veya solüsyonu buraya koyuyorsunuz.
You can turn it on here.
Buradan çalıştırabiliyorsunuz.
You have the battery storage here.
Bataryası da burada.
It's a great product, very easy to use, and helps farmers with the challenges they face.
Kullanımı kolay, harika bir ürün. Çiftçilerin karşılaştıkları zorlukları yenmelerine yardım eden bir ürün.
Actually, helps with reducing the using of the chemical liquids.
Aslında kullanılan kimyasalların da azaltılmasını sağlıyor.
Exactly. You'll even use less chemical because it's so precise in how you apply it.
Kesinlikle daha az kullanıyorsunuz çünkü çok hassas bir şekilde püskürtebiliyorsunuz.
Thank you very much for your information.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederim.
Thank you for having me.
Ben teşekkür ederim. İyi fuarlar dilerim.
Have a good show.